Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçüsüyle çocukların severek yediği ve her doğum gününe giderken yapıp götürdüğüm donut tarifleriyle geldim. Öncelikle hemen hamurunu yoğurarak başlayalım. Derince bir kabın içerisine 1 adet yumurta, 1,5 su bardağı oda ısısında süt, 2 çorba kaşığı dolusu toz şeker, 1 paket 10 gram kuru mayayı ilave ediyorum. Maya erimeye başlayana kadar şöyle 1-2 dakika karıştırıyorum. 7 su bardağı unun yarısını ilave ediyorum ve pürüzsüz bir hamur elde edeceğim. Şöyle hemen hemen bir tat kaşığını çok doldurmadan tuzunu da katıyorum. Ben unu bu kadar diyorum ama sizler lütfen yavaş yavaş ve dikkatli ekleyin. Kullandığım bardak 200 milimlik. Şöyle 1-2 dakika karıştırdıktan sonra bir çorba kaşığı oda ısısında eritilmiş tereyağını ekliyorum ve 2-3 dakika boyunca hamurumu çırpıyorum arkadaşlar, gördüğünüz şekilde ve olabildiğince pürüzsüz bir hamur elde ediyorum. Bu sayede donutlarınız daha yumuşak, görüntü olarak da daha güzel olacaktır. Aynen benim yaptığım gibi bu şekilde çırpın. Artık unumun geri kalanı da yavaş yavaş ekliyorum. Sizler de lütfen yavaş ekleyin. Ben 7 su bardağı kattım ama siz de 5, 6, 7,5'da gidebilir. Bir süre karıştırdıktan sonra artık elimle yavaş yavaş unu ilave ederek yumuşacık bir hamur elde ediyorum. Hamuru kabın içerisinde toparladıktan sonra masamın üzerine biraz unu serpiyorum. Elime yapışmadığı sürece un katmadan şurada hamurumu 3 dakika boyunca sürekli yoğuruyorum. Eğer ki bir hamur makineniz varsa bu sizin için daha kolay olacaktır. Benim hamur makinem var ama sizlere göstermek adına kullanmıyorum. Gördüğünüz şekilde pürüzsüz bir hamur olana kadar hamurumu ara ara un serperek yoğurdum ve yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamuru kabımın içerisine biraz un serpip alıyorum ve şöyle yarım saat 40 dakika hamur 2 kat olana kadar mayalandırıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok da güzel kabaran bir hamur oldu. Masamın üzerine un serpiyorum ve hamurumu şöyle bir toparlıyorum. İki parçaya bölüp bezeler hazırlayacağım.
Ben toplamda 25 tane donut hazırladım. Daha büyük yaparsanız 20 tane, daha küçük yaparsanız 30 tane de çıkarabilirsiniz. Bu kısımdan sonrası tamamen size kalmış. Masamın üzerine unu serptim. Yuvarlıyorum elimde, olabildiğince pürüzsüz bir hal olması gerekiyor. Hiç öyle kesmeyle falan uğraşmayın. Kesmeyle uğraşırken bu şekilde daha kolay arkadaşlar. Bardakla da kesiliyor. Evet, bu şekilde eğer yapamam derseniz bardakla da açıp kesebilirsiniz ama bu çok güzel oluyor. Hepsini tamamladıktan sonra yağlı kağıtlarımı küçük küçük, toplamda bir 2 tane ya da 3 tane yağlı kağıt gidiyor. Küçük boyutlarda kare kesiyorum. Bu şekilde yaparsanız şeklini daha rahat verecek ve elinize aldığında dağılma olmayacaktır arkadaşlar. Şeklinde bozulma olmayacaktır. Elimle hafiften gördüğünüz şekilde yağlı kağıdın üzerinde bastırıyorum ve kenara alıyorum. Bu şekilde yapmaya devam ederken birden dedim hem bastırayım hem de orta kısmını hafiften delik açayım dedim. Şöyle bir yuvarlak aparatınız varsa orta kısmını hafif bastırıp çıkartıyoruz. Ve bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Hamuru elinize alırken biraz yavaş ve dikkatli olun. Bu güzel görüntüyü kaybetmemek için dikkatli yapmanızı tavsiye ederim. Benim kullandığım aparat çok beni zorladı aslında. Parmağınızda da böyle orta kısmına dokunup hafiften daha böyle düzgün yapabilirsiniz. Delik açtıktan sonra. Şöyle son kez daha göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde dediğim gibi açıp elinizle düzenleyebilirsiniz. İçinden çıkanları ben tekrar hamur yapmıyorum. O şekilde yuvarlak yuvarlak kenara alıp kızartıyorum ve üzerine böyle çikolata döküp çok da güzel oluyor. İsterseniz hepsini toplayın, tekrar yuvarlayabilirsiniz de. Bu şekilde hazırlıyorum ve en azından üzeri kapalı ya da içerisinde bir hava almayan yer varsa yarım saat dinlendirin ve bu şekilde mayalanması gerekiyor. Ben hemen hemen 200 gram kadar çikolatayı erittim. Bir kısmı bitter, bir kısmı sütlü. Benmari usulü eritiyoruz arkadaşlar. Suyu koyuyoruz tencereye. Üzerine su geçmeyecek şekilde kaba çikolatayı koyup eritiyoruz. Bu kızartma esnasında çok altını açmıyoruz. Kısık ateşte, yani orta ateşten biraz daha kısıkta böyle attığınız zaman foşur foşur kızarmaması gerekiyor. Böyle rengi dönmeye başlayınca yavaş yavaş hemen çevirin. Çünkü birden kızgın yağ atarsanız içi hamur kalacaktır. O yüzden böyle yavaş pişirin.
Gördüğünüz gibi ne kadar güzel ve pürüzsüz gözüküyor hamurlar. Kızarttıklarımın hepsini ben kenardan havlu kağıdının üzerine aldım. Hem yağı da o şekilde çekilmiş oldu. Yağlı kağıttan böyle hafiften aslında içine koyarak çekerseniz daha rahat çıkıyor. Ama ben yağlı kağıtlarımı tekrar kullanırım diye ziyan olmaması için üstten bıraktım. Bakın gördüğünüz gibi yağ öyle çok çok kızgın değil. Bu şekilde havlu kağıdın üzerine alabilirsiniz. Böyle kızardığını gördüğümde hemen çeviriyorum. Böyle çok aşırı kızartmayın. Bu renk gayet güzel. Kızarınca çevirin, kızarınca çevirin. Böyle aralıklarla da çevirebilirsiniz. İçinin böyle yumuşacık, hamurumsu da kalmaması çok önemli arkadaşlar. Benim yaptıklarım böyle hafif dışı çıtırımsı, içi de yumuşacık oluyor. Tüm hamurları aynı şekilde kızarttım. Toplamda da 2 su bardağı kadar un kullandım. Küçük bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Daha az yağınız gidecektir. Eğer daha büyük de yaparsanız 4 su bardağı kadar da sıvı yağ gidebilir. Gördüğünüz gibi hepsini kızarttım. Şimdi artık çikolataya batırıp süsleme kısmına geçiyorum. Çikolatayı hafiften batırın, hemen çekin. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çikolatayı eritirken böyle erimeye başlayınca bir çay kaşığı kadar sıvı yağ koyarsanız çikolatanız daha akışkan olacaktır ve batırıp çıkardığınızda daha az çikolata gidecektir. Bu şekilde batırıyorum, hemen çekiyorum. Fazlasını da akıtıyorum. Hatta ortaları böyle top top oluyor. Elim birazcık da üfledim iç kısmına doğru. Süsleme kısmı tamamen size kalmış. Ben hepsini biraz sütlü, biraz da bitterle süsledikten sonra birazcık şöyle bir 50-60 gram sütlü çikolatayı poşetin içine koydum. Suyun üzerine tabak koydum ve çikolatayı üzerine koyduğumuz ucunu da delip bu şekilde sıkabilirsiniz. Ayrıca çikolata eritip poşete doldurmayla uğraşmazsınız. Üzerine bu şekilde şekiller veriyorum ve birazcık da pasta süsleriyle de süslüyorum. Aynen böyle de bırakabilirsiniz. Ya da beyaz çikolata yapmayın. Ne istiyorsanız bundan sonrası size kalmış süsleme kısmı. Benim kızımın en sevdiği kısım şu pasta süslerine bayılıyor ve bu yüzden donutu çok seviyor. Ben her doğum gününe giderken yapıyorum ve götürüyorum arkadaşlar. Yiyenler de bayılıyor. Yumuşacık hamuruyla çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı da bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.